Artık görünmüyor güneşte resmin. Acı dolu yüreğe hasreti ekiyorsun. Bulutlar hüzünlü ağlıyor sanki. Sevdiğin çiçekler kurudu bitti. Sol yanım tükendi, gençliğim gitti. Bir mülteci gibi tenhalarda kalmışım. Bugün de şafak bitti, günlerini saymışım. Bomboş sokaklar hüznü yargılıyor. Sinemaya bugün çift bilet aldım. Eski bir Türk filmi, Türkan Sultan oynuyor. Bizim şarkımız çalıyor. Hani o saçlarına taç yaptığım çiçekler. Söylesene, hani kuşlar ağaçlar? Yastığında saçının bir teli kalmış. Öylece bıraktım. Seni kokluyorum. Çekilmiyor hayat. Bu şehir ıssız. Gemileri yaktı hasretin. Ölü bir mahzene gömüldü kibir. Söyle deniz neden gömüldü kuma? Neden kudurdu dalgalar? Zindan oldu her yer. Çöktü karanlık. Telefona da çıkmıyorsun. Bir alo de bari. Bir mesaj yazdım, okusan keşke. Seni seviyorum. Seni özlüyorum. Ne olur dön artık. Dinsin artık gözyaşlarım. Çok geç olmadan, bu ömür bitmeden. Yeter ki gel bana, senede bir gün. Yeter ki gel bana, senede bir gün. Seni seven ölmeden. Seni seven ölmeden.